Volkswagen Ticari Araç markasının ticaret hayatının en beğenilen modellerinden ve segmentinin öncüsü Caravelle, Bodrum'un eşsiz doğal güzelliği olan Bitez sahilinde harika çekimler gerçekleştirdik. Üst düzey teknoloji ve performansıyla sınıfının öncüsü olan Caravelle yolculuğumuz sırasında konforlu ve güvenli sürüş keyfi yaşadık. Türkiye'de Comfortline ve Highline olmak üzere iki farklı donanım seviyesiyle alınabiliyor. Hem şehirli hem arazi tutkunu. Caravelle Highline'da opsiyon olarak sunulan dört Motion sistemi zorlu arazi koşullarında bile maksimum çekiş ve güvenli sürüş sağlıyor. iki litre motora sahip Caravelle Highline dört bin devir dakikada iki yüz dört beygir güç üretirken bin dört yüz iki bin iki yüz elli devir dakikada dört yüz elli Newton metrelik tork sağlıyor. Caravelle fonksiyon ve keyif bir arada sunuyor. dokuz virgül iki inçlik renkli ve dokunmatik ekranlı navigasyon sistemi ve DijitalGöstergePaneli ile sürücü bilgilendirme sistemi sunulan yenilikler arasında yer alıyor.
Tamamen yenilenen çizgileri, bu çizgileri tamamlayan krom şeritli ön ızgarası ve gövde rengi tamponlarıyla Caravelle ilk bakışta dikkat çekiyor. Bizim kullandığımız Comfortline modelinde çift reflektörlü halojen farlar, on altı inç Claydon alüminyum alaşımlı jantlar, altı buçuk inç dokunmatik ekran, yedi ileri D S G otomatik vites bulunuyor. Hem Comfortline hem de Highline donanım seviyesinde yer alan konfor ve sürüş öğeleri ise elektrik kumandalı, araç içinden ve anahtardan katlanabilen ısıtmalı yan aynalar, krom şeritli ön ızgara gövde rengi tampon, deri kaplı ve radyo kumandalı elektromekanik servo direksiyon, yağmur sensörü, sürücü ve yolcu bölümüne hava üfleyebilen klimatronik klima, hız limitleme özellikli hız sabitleyici, yüksek ayarlı, bel destekli ve kolçaklı sürücü koltuğu yer alıyor. Aracımızda daha birçok teknik, güvenlik ve konfor özellikleri bulunmakta. Başka programımızda aracın sürüş izleniminden sizlere bahsedeceğiz. Biz sonuç olarak Volkswagen Caravelle'i çok beğendik. Araç tıpkı İsviçre çakısı gibi size her türlü imkanı ve konforu sunuyor. Şimdiden bu aracı alacak olan kişilere keyifli sürüşler diliyoruz.